Herkese merhabalar. Mall&Motto olarak Ritim İstanbul Garaj Forum'da düzenlenen KTM'nin yeni ürün lansmanındayız. KTM'nin marka yüzü Kimya Hanım'la birlikteyiz. Kimya Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Nasıl geçiyor etkinlik? Nasıl bir ambiyans var?
Vallahi gördüğünüz gibi ambiyans çok güzel, çok keyifli. Motor tutkunları burada. Çok keyifli bir şekilde geçiyor. Enerji çok yüksek. Zaten biliyorsunuz biz sürekli böyle organizasyonlar, eventler yapıyoruz. Bu biraz bizim için hem böyle şey gibi de oldu. Yani yürüyelim, ortamı da gezelim birlikte. Hem yaza veda gibi oldu hem de KTM'nin yeni motorlarının lansmanını da yapıyoruz. Böylece zaten kitlemizle de aynı zamanda bir araya gelme şansını yakaladık yine.
Çok güzel. Peki yakın zamanda bizi böyle etkinlikler bekliyor mu tekrardan?
Şu anda belli olan bir şey yok. Bu daha çok böyle yaza veda ve hani KTM lansmanının da işbirliğiyle bir şey hazırladık. Şu an henüz bir şey belli değil ama neden olmasın bakalım.
Çok güzel. Peki motor tutkunlarına buradan ne demek istersiniz?
Motor tutkunlarına gelin, burada hep birlikte sürüş deneyimleyelim, eğlenceyi deneyelim, birlikte yiyelim, içelim, eğlenelim, tanışalım. Zaten bizim çok güzel bir kitlemiz var. Gelin siz de ailemize dahil olun bence.
Süper. Enerji çok yüksek. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hadi eğlenceye devam.
Evet, lansmanın ilk saatlerinde KTM'nin görmüş olduğunuz motoru sahibini buldu ve birazdan Bodrum için yola çıkacak. KTM'nin yeni ürün lansmanının ilk dakikalarında ilk satışı gerçekleşti. Şimdi motor sahibinin yanına gidiyoruz hep birlikte. Sanırım motoru siz satın aldınız değil mi?
Merhabalar, evet biz aldık.
Merhabalar.
Herhalde Türkiye'deki ilk kullanıcısı olacağız biz.
Evet. Peki sizi cezbeden şey neydi? Motor tercih etmenizdeki sebep neydi?
Şöyle, biz Bodrumluyuz. Bu Bodrum yollarında çok güzel olacağını düşündük. Bayağıdır da takip ediyorduk. Yaklaşık 6 aydır takip ediyoruz. İlk defa burada sergilendiğini dün akşam duyduk. Saat 11-11.30 gibi 12'de yola çıktık. Sabah 8'de buradaydık. Sırf sadece motor için geldik. Şuradan inerken de gördük, dedik ki boşuna gelmemişiz. İyi ki de gelmişiz dedik.
Vallahi mutluyuz yani.
Peki hayırlı olsun.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Herkese tavsiye ederiz gerçekten.
Güzel günlerde kullanın.
Çok sağ olun. KTM ailesinde herhalde ilk üyesi, biz ilk üyesiyiz şu anda, özür dilerim. Bodrum'da çok fazla var ama hani biz ilk defa KTM kullanacağız. Kesinlikle tavsiye edeceğim gittiğim zaman da. Hayalim de herhalde bugün veya yarın çıkarız tahmin ediyorum. O yokuş başından aşağı inerken Bodrum'da bunun üzerinde olmak çok büyük duygu verecek herhalde bize. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Nasıl geçiyor etkinlik?
Gayet güzel geçiyor. Güzel zaman geçiriyoruz burada eşimle beraber.
Evet.
Seviyoruz buradaki etkinliklere katılmayı.
Geçen yıl da buradaydık. Yine hoşumuza gitmişti. Fuar gezdik. İşte ne var, yeni gelen KTM varmış galiba. Onu biraz incelemeye geldik.
Sanırım KTM motor kullanıcısısınız halihazırda. Nasıl buluyorsunuz peki kullanıcı olarak? Yorumlarınızı alabilir miyiz?
Ben gayet başarılı, performanslı buluyorum. Eşim artçı. O konforlu buluyorsa gezilerimiz daha güzel oluyor.
Peki siz konforlu buluyor musunuz?
Kesinlikle çok güzel. Yani ben çevremde de inceliyorum. Bu hacim alanı olarak olsun, işte bu sensörler falan gayet güzel. Çok memnunum.
Peki yeni motorları nasıl buldunuz? Biliyorsunuz yeni ürün lansmanı gerçekleşiyor bugün. İnceleme fırsatınız oldu mu?
Yeni gelen en son modeli henüz incelemedik. Ben kendim için biraz daha uygun CC, daha düşük CC'si olan motorları biraz inceledim. Yenisini de merakla bekliyoruz. Artık bakalım.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhabalar. Sanırım motor denediniz.
Merhaba.
Nasıl buldunuz?
Valla KTM zaten hayalimdi.
Konforlu mu?
Şu an bende bir tane var R25. Allah nasip olursa tabii KTM almayı düşünüyorum. 2.90'ı biraz kullandım ama 3.90'ı hiç nasip olmadı. Bakın nasip olursa güzel. Hani yapılışı da güzel, mühendisler de güzel yapmış. Hani buradaki sahipleri de yani güzel ilgilendiler bizle. Allah razı olsun. Hani alınır diyorum yani. Kesinlikle alınması lazım. Yani alınması lazım. Yani piyasaya sürülmesi lazım.
Sanırım yeni motor sizi heyecanlandırdı.
Heyecanlandırdı tabii. Yani eskisine göre yani üzerine katmak mükemmel bir şey. Yani bunun üzerine zaten yok. Yani 250'lik babında, grubunda. Yani güzel, yani gençlere de alın derim yani.
Merhabalar, nasıl vakit geçiriyorsunuz? Lansman nasıl geçiyor sizce?
Evet, lansman güzel, eğlenceli, ikramlar güzel. KTM motora bakmaya geldik 390'a. Güzel, eğlenceli.
Mall&Motto olarak Ritim İstanbul AVM'de yer alan Garaj Forum'da KTM'nin yeni ürün lansmanına katıldık. Sizler de bu etkinliklerden haberdar olmak için Ritim İstanbul AVM ve Garaj Forum Instagram sayfalarını takip edebilirsiniz.